Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in tedavi gördüğü hastaneyi ziyaret eden Cumhuriyet Halk Partisi Yerel Yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, ziyaretin ardından açıklamalarda bulundu. Yoğun bakımda tedbir amaçlı uyutulan Başkan Böcek'in sağlık durumunun 2 gün öncesine göre çok daha iyi olduğunu söyledi.
Şu anda her şey kontrol altında. Gerekli her türlü tedavi uygulanıyor. Ve tedavisi de iyiye gidiyor. 2 gün öncesine göre şimdi çok daha iyi. Bütün doktorlarımız, görüştüğümüz bütün doktorlarımız, acilden, diğer yoğun bakımdan tüm doktorlarımıza kadar hepsi sürecin iyiye doğru gittiği yönünde ifadede bulundular. Zannediyorum inşallah en kısa sürede atlatacak. Kendisinin tabii birkaç gün önce yoğun bakıma alınması sanki kafalarda olağanüstü bir durum oldu gibi ifade edildi ama o bir tedbir amaçlıydı. Daha güvenli bir ortamda bulunması üzerine yapıldı. Şu anda her şey kontrol altında. 2 gün öncesine göre de oldukça iyi. Her şey daha da iyiye gidiyor. O yüzden inanıyoruz ki en kısa sürede iyileşecek ve tekrar Antalya'mıza hizmetlerine devam edecek.
Başkan Böcek'in yoğun bakıma alınarak tedbir amaçlı uyutulmasının ardından çıkan spekülatif haberlere de değinen Torun, spekülatif yorumları ahlaksızca davranış olarak yorumladı.
Sayın Başkanımızın sağlığı üzerinden yapılan spekülasyonlar son derece yanlış, ahlaksız da bir davranış. Sayın Başkanımız şu anda demin de ifade ettiğim gibi kontrol altında ve her şey iyiye gidiyor. Bize şimdi gelince moral bulduk, çok mutlu olduk. Daha önceden gelmeden de belli bilgileri alıyorduk ama burada doktorların ağzından, birinci ağızdan da bilgi alınca çok çok daha mutlu olduk. Bundan sonra Büyükşehir Belediye'mizin basınından her gün saat 12'de açıklama yapılacak. O da hastanemizin yetkililerinden alınan bilgiler doğrultusunda direkt onların bilgileri aktarılacak. Onun dışında hiçbir ifadeye, hiçbir cümleye, hiçbir açıklamaya itibar edilmemesini, Antalyalı hemşehrilerimizin hiçbir şekilde itibar etmemesini özellikle rica ediyorum.